Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Instagram hesabımızda paylaştığımız mini deneme 3'ün çözümlerini yapacağız. Hemen başlayalım. İlk soruyla. Bir bakteri uygun koşullar sağlandığında düzenli olarak bölünmektedir. Bu bakteri her adımda 5'e bölünerek çoğalmaktadır. Bu bakterilerin bir tanesinin ağırlığı bu şekildeymiş arkadaşlar. Buna göre 9. adımda üreyen bakterilerin toplam ağırlığının kaç gram olduğunun bilimsel gösterim olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bir bakteri her adımda 5'e bölünüyormuş değil mi? O zaman şimdi bakın 9. adımda diyor. Birinci adımda şöyle yapalım bakın. Birinci adım diyelim. Bakın 5'e bölünüyorsa 5 üzeri 1'dir değil mi? Sayısı. Peki ikinci adım diyelim. İkinci adım. Şöyle yaptım. 5 üzeri 2 olmaz mı arkadaşlar? Sonra nokta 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 dedim ve 9. adıma kadar geldim. 9. adım. 9. adımda toplam 5 üzeri 9 tane bakterim olacak. Bu bakteri sayısı arkadaşlar. Bakın bakteri sayısı. Şimdi bir tanesinin ağırlığının şu şekilde olduğunu biliyorum arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar burada virgül kaydıracağız. Şimdi bakalım kaç kere virgül kaydırmam gerekiyor. Şöyle kırmızıyı aldım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aslında burası 256 çarpı 10 üzeri eksi 11'dir değil mi? Neden? 11 defa virgül kaydırmış oldum arkadaşlar. Peki 256 dediğimiz sayı nedir? Şimdi arkadaşlar bakın 256 dediğimiz şuradan başlayalım bakın. 2 üzeri 5 nedir? 32. 2 üzeri 6 nedir? Bakın 32'yi 2 ile çarptım. 64. 2 üzeri 7 nedir? Bakın 64'ü 2 ile çarptım. 128. 2 üzeri 8 nedir? 128'i 2 ile çarptım. 256. Bakın arkadaşlar. Yani 256'yı direkt hatırlayamasanız bile en azından 2 üzeri 5'i, 2 üzeri 4'ü bilebilirsiniz. Mesela burada 2 üzeri 4'ün de ne olduğunu biliyorsunuz. 16 olduğunu biliyorsunuz. Hani 2 üzeri 8 direkt aklınıza gelmese bile bu şekilde çarparak da 256'ya ulaşabilirsiniz. O zaman aslında ben 2 üzeri 8 çarpı 10 üzeri eksi 11 olarak buldum değil mi? Bir tane bakterimin ağırlığını. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın. Bu bir tane bakterinin ağırlığı.
5 üzeri 9'da bakteri sayısı. O zaman ben ne yapacağım? 5 üzeri 9 çarpı, yani bakteri sayısıyla bir tane bakterinin ağırlığını çarpıyorum. Bu da 10 üzeri eksi 11. Şimdi arkadaşlar bakın şıklarda böyle bir şey yok. Ne yapacağız? Şurada şu 5 üzeri 9'u 5 çarpı 5 üzeri 8 diye ayırmak istiyorum. Çarpı 2 üzeri 8 dedim. Çarpı 10 üzeri eksi 11 dedim. Şimdi arkadaşlar bakın. 5 üzeri 8, 2 üzeri 8. Ne yapacağım? Burada üsler aynıysa tabanları çarpabiliyordum. Burası ne oldu? 5 çarpı 10 üzeri 8 çarpı 10 üzeri eksi 11 oldu. Değil mi? 5 çarpı 10 üzeri 8 çarpı 10 üzeri eksi 11. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? 5 çarpı, bakın 10 üzeri 8 ve 10 üzeri eksi 11'de tabanlar aynı. O zaman üstleri topluyorum. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Şimdi arkadaşlar burada da cevabımız A şıkkı olarak bulunmuş oldu. Ne yaptık burada? En son tabanlar aynı olduğu için üstleri topladık. 8 artı eksi 11 de eksi 3 oldu. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 oldu cevabımız. Devam edelim diğer soruyla. Yukarıda bir tahtaya saplanmış bir çivi verilmiştir. Bu çivinin boyunun kök 147 santimetre olduğu, çivinin tahtaya saplanan kısmının ise 2 kök 3 santimetre olduğu biliniyor. Buna göre çivinin tahtanın dış kısmında kalan kısmı kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? İşlem yapamadığımız için öncelikle şu kök 147'yi bir çıkaralım bakalım. 147 yazdım. Şöyle çizgimi çektim. 2'ye bölünmüyor ama 3'e bölünüyor değil mi? 3'e böldüm. Kaçtır arkadaşlar? 49. Şimdi 49 3'e bölünmüyor. 5'e bölünmüyor. 7'ye bölünebiliyor değil mi? 7'ye böldüm. 7. 7'ye böldüm. 1. Arkadaşlar şöyle şunları eşleştirdik ve kök dışına çıkardık. O zaman kök 147 dediğimiz sayının aslında 7 kök 3 olduğunu bulmuş olduk. Doğru mu? Bakın çivinin boyu 7 kök 3. Şurası 7 kök 3 santimetreymiş. Tahtaya saplanan kısmı 2 kök 3 ise arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Soru işareti olan yeri, yani dış kısımda kalan yeri bulabilmem için 7 kök 3 eksi 2 kök 3 yapmam gerekiyor. Buradan da arkadaşlar 5 kök 3 olarak bulmuş olduk. Ama şıklarda böyle bir şey yok. Arkadaşlar bakın bir hatırlatma yapmak istiyorum. A kök B şeklinde bir ifadede A'yı içeriye atmak istersek ne yapıyorduk? Karekökümüzü açtık. A kare çarpı B karesini alarak ve içeriye çarpım durumunda atıyorduk. Şimdi ben burada 5'i içeriye karesini alarak atmak istersem kök dedim. 5'in karesi çarpı 3. Bu da 25 çarpı 3'tür. Kök 25 çarpı 3. Bu da arkadaşlar nedir? Kök 75'tir. Cevabımız B seçeneği oldu. Devam edelim bakalım. Yukarıdaki grafiklerde bir ayakkabı mağazasında satılan ayakkabı markalarının adet fiyatları ve satılan ayakkabı adetlerinin markalara göre dağılımı verilmiştir. Bu mağazadaki ayakkabı satışından 50.500 TL kazanç elde edildiğine göre toplam kaç ayakkabı satılmıştır? <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada bakın bir tane A ayakkabısı, A marka ayakkabı 1200 liraymış. B marka 1600, C marka 500 ve D marka da 800 liraymış. Burada da adetler var arkadaşlar. Şimdi bakın burada şu dereceyi bir bulalım. 160, 40 daha nedir? 200. 280 değil mi? 360'tan 280'i çıkarıyorum. 360'tan 280'i çıkarıyorum. Ve burada 80 olarak bulacağız arkadaşlar. Bakın burası da 80 derece. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben önce şuraya bir 40x diyeyim. Tamam, buraya 80x diyeyim. Buraya da 80x diyeyim. Buraya da 160x diyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada hepsi ortak bir sayıya bölünebiliyorsa bölün. İşlem kolaylığı açısından. Hepsinin 40'a bölünebildiğini gördüm. Hepsini böldüm arkadaşlar. Burası ne oldu? X. D 2x oldu. B 2x oldu. Bu da 4x oldu arkadaşlar. A ayakkabısından da 4x tane satılmış. Şimdi arkadaşlar bakın. Kaç tane sattığımızı bir x'e bağlı değişken olarak bulduk değil mi? Bakın arkadaşlar. Her birinden ne kadar satıldığını x'e bağlı olarak bulduk. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Adet ile fiyatları çarpıp toplam kazancımıza eşitlememiz gerekiyor. O zaman şimdi A ayakkabısından olan geliri şöyle bulabilirim bakın. 4x çarpı yani tanesi çarpı yani kaç tane satıldığı çarpı nedir arkadaşlar bakın 1200.
Bu da nedir? 4800 x. Tamam. Şimdi B'den bakalım. 2x çarpı B'nin fiyatı 1600 eşittir dedim. 3200 x oldu. C'ye bakalım arkadaşlar. X'ti. X çarpı 500'müş bakın fiyatı. 500. C ayakkabısından toplam 500x lira kazanmışız. D'ye bakalım. 800 ve 2x. Bakın 2x çarpı şöyle 2x çarpı 800 eşittir. Nedir arkadaşlar? 1600 x'tir. Şimdi bunları toplayalım bakın. 4800, 3200 daha 8000 yaptı. 8000, ondan sonra 8000 ile 1600 topladım. 9600 yaptı. 9600'de de 500'ü topladım. Ne geldi arkadaşlar? 10.100 x. Benim toplam gelirim. Neye eşitti? 50.500'e. Arkadaşlar 10.100 x eşittir 50.500 ise iki tarafı da 10.100'e bölersem ben, bakın iki tarafı da 10.100'e böldüm. X'i kaç olarak bulacağız arkadaşlar bakın. X'i 5 olarak bulacağız buradan. Soru bitti mi? Bitmedi. Ama bitmeye çok yaklaştı. Şimdi ne istiyordu benden? Toplam kaç ayakkabının satıldığını istiyordu arkadaşlar. Şimdi bakın A'dan 4x taneydi. B'den 2x. Toplam 6x oldu. D'den 2x'ti. Toplam ne oldu arkadaşlar? 8x oldu. C'den de x taneydi. 9x. 9x tane ayakkabı satılmıştı. X'i de 5 olarak bulduk. 9 çarpı 5'ten cevabımız 45 oldu arkadaşlar. 45 adet ayakkabı satılmış. Devam edelim bakalım. Ahmet bir telefon almak için telefon mağazasına gitmiştir. Telefon mağazasındaki görevliler ödeme için Ahmet'e iki farklı fırsat sunmuştur. Her iki fırsatta da Ahmet'in mağazaya yapacağı ödeme miktarları birbirine eşit olduğuna göre burayı yanlış yazmışız. Birinci fırsatta bir aylık taksit tutarı kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar bakalım hemen. Hemen fırsatlarımıza bakalım. 5000 TL peşin ödeme, kalan ücret ise her ay eşit miktarda olmak üzere 5 ay taksit. Buraya bakalım. 4 ay taksit, birinci taksit 2000 TL, ikinci taksit birinci taksitin %50 fazlası, üçüncü ve dördüncü taksitler ikinci taksitle eşit miktarda. Şimdi o zaman burada toplam ödemeyi bulabiliyorum şu ikinci fırsattan. 2000 dedim arkadaşlar.
Artı bu birinci taksitim. İkinci taksit neymiş? Birinci taksitin %50 fazlası. Arkadaşlar yani 2000'in %50'si nedir? Yarısı 1000'dir. 2000'in 1000 fazlası da 3000'dir. Bakın 3000 artı 3. ve 4. taksitlerde ikinci taksitle eşit. O zaman 3000 artı 3000. Bakın arkadaşlar 3, 6, 9000 oldu. 9000 ile 2000 topladım. 11.000. 11.000 TL ödeme yapılacakmış. Burada da ne diyor? 5000 TL peşin ödeme, kalan ücret ise her ay eşit miktarda olmak üzere 5 ay taksit. Arkadaşlar bu miktara ben x diyeyim. Tamam mı? O zaman burada yapılacak ödeme nedir? 5000 artı 5x'tir. Her ay ödeyeceğimiz taksit miktarına x dedim arkadaşlar. Buradaki toplam ödememiz 5000 artı 5x'tir. Şimdi burada da ne bulduk? 11.100 bulduk. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bunları birbirine eşitlemem gerekiyor. Şimdi 5000 artı 5x eşittir 11.000 dedim. İki taraftan 5000 çıkardım. 5x eşittir. Ne geldi arkadaşlar buradan? 6000. Buradan da x eşittir 1200 olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı oldu. Kolay bir soru olmuş biraz bu, değil mi? Devam edelim bakalım. Yukarıda bütün kenar uzunlukları tam sayı olan, bakın bunlar önemli arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edin. Bütün kenar uzunlukları tam sayı olan üçgen şeklinde bir park verilmiştir. Bu parkın duvarının bir kısmı yıkılmıştır. Bu duvarı tekrar yapmak isteyen usta, BC kenarının uzunluğunun alabileceği en büyük değerde olduğunu hatırlıyor. Buna göre usta kaç metrelik duvar malzemesi almalıdır? Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir üçgenimiz varmış bizim. Tamam mı? Şöyle bir üçgenimiz varmış. A, B, C diyelim. Burası 8 metre, burası 10 metre. Şimdi arkadaşlar BC'nin de alabileceği en büyük değerde olduğunu söylemiş ve bütün kenar uzunluklarımda tam sayı olduğunu biliyorum. Şuraya da M yazayım. Arkadaşlar buraya ben x diyeyim. Şimdi x'in aralığını nasıl buluyorduk? Biliyorsunuz ki bir üçgen eşitsizliğimiz vardı. X bu iki kenarın farkı ile toplamı arasında olmak zorundaydı, değil mi? O zaman x nedir? 10'dan 8'i çıkarıyorum ve 10 ile 8'i topluyorum.
Arkadaşlar x burada neymiş? 2 ve 18 arasında olmak zorundaymış. Ne diyor bana? Bu duvarı tekrar yapmak isteyen usta BC kenarının uzunluğunun alabileceği en büyük değerde olduğunu hatırlıyor. Arkadaşlar burada alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Bakın 17'dir. Şimdi bana gelip de şey demeyin. Hocam 17,5 da alabiliyor. Ya ama tam sayı diyorum değil mi? Tam sayı olmasını istiyorum ben. O yüzden evet 17,5 da alabilir. 17'den de daha büyük bir değerdir ama benden tam sayı olmasını istiyor üçgenin kenarlarının. Şimdi arkadaşlar BC kenarının uzunluğunu 17 olarak bulduk. 17 metreymiş. Evet bakın burada 5 metrelik bir kısım var şu anda. 5 metrelik bir kısım yıkılmadan durmuş. O zaman arkadaşlar burayı tamamlamak için 17 eksi 5'ten 12 metrelik bir duvar malzemesine ihtiyacım var benim, değil mi? Aynen öyle. Geldim son soruma. Şöyle. Yukarıda verilen şekil önce 5 birim aşağı öteleniyor. Daha sonra bu şeklin y eksenine göre simetrisi alınıyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle 5 birim aşağı öteleyelim. Bakın şu noktayı referans alacağım. Şuradaki noktayı. Ve 5 birim aşağı öteleyeceğim. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya geldim. Tamam mı? Buraya geldim. Aynı şekilde o zaman burada şunları sileyim. Bakın arkadaşlar sileyim şuraları. Burada nasıl bir şekil oluşacak? Şöyle bir şekil oluşacak. Sonra da bana diyor ki daha sonra bu şeklin şöyle şunları da çizelim. Daha sonra bu şeklin y eksenine göre simetrisi alınıyor. Son durumda bu şeklin görüntüsü aşağıdakilerden hangisini doğru verilmiştir? Arkadaşlar bir kere şimdi bakın x eksenim bu değil mi? X ekseni. Şurası da y ekseni. Ben y eksenine göre simetrisini almak istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Burada aslında şurada y ekseninde bir ayna varmış gibi düşüneceğim. Ve buna göre yorum yapacağım. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi bir kere şöyle yapalım mı? Şunları bir boyayayım ben bakın. Şuraları boyayacağım. Daha açık bir şekilde size göstermek istiyorum çünkü bunu. Daha sonra kırmızıyı alalım. Şöyle boyayalım. Hemen pembeyi alayım. Şöyle. Hemen şöyle boyayalım arkadaşlar. Hızlıca boyayıp size anlatmak istiyorum çünkü bunu. Hemen yeşili aldım. Tam aynı yeşil olmadı ama birazcık idare edeceksiniz artık arkadaşlar. Şöyle.
Şimdi böyle bir şekil oldu değil mi? Ben burada bir yansıma almak istiyorum. Arkadaşlar yansıma alırken ne yapacağız? Uzaklık eşit olacak. Bakın şurayı referans alacağım. Şuradaki noktayı referans alarak ne yapacağım? Yansımayı alacağım. Bakın. 1, 2, 3. O zaman 1, 2, 3 yani şu kadarlık bir mesafem olacak benim. Ve aslında şöyle bir şekil olacak. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey renkler. Renklere çok dikkat edeceksiniz. Şimdi yansıma aldığım zaman şimdi sarı rengin nerede olması gerekiyor arkadaşlar? Sarı rengin. Bakın sarı rengin şurada olması lazım. Görüyor musunuz? Neden? Ayna gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Daha sonra kırmızı renk şurada yine. Hemen şöyle burayı da boyayayım. Ve hemen şöyle boyayalım. Yeşil renkte arkadaşlar daha uzak kısımda olması gerekiyor. Şöyle şurada da yeşil kısım olması gerekiyor. Yani bizden istenen durum bu. Burada renkler çok önemli arkadaşlar. Renkler sizi yanıltmasın. Şimdi hemen bakalım. A değil zaten değil mi? Benim şeklimin son durumu şu arkadaşlar. Bu. 5 birim aşağı öteledim ve y eksenine göre simetri aldım. Hemen bakalım. Nerede var arkadaşlar bu? C şıkkında var bakın. Gördünüz mü? Arkadaşlar mini deneme 3'ün sonuna geldik. Umarım beğeniyorsunuzdur denemeleri. Arkadaşlar bu tarz videolarımızın devamı için kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Instagram hesabımızı da takip ederek bizlere destek olursanız çok çok seviniriz arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok çok önemli. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim hepinize.